Tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyor. Bu mübarek gecenin insanlığa barış, huzur, kardeşlik ve mutluluk getirmesini diliyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Üstünden. Ama bunun öbür parçası yok.
Orada hepsi.
Ha şu mu? Tamam.
Abi, aa, o tarafta mıydı makine?
Makine burada, gel sen.
Ne yapılacak o?
Bak bunun tepesinden yedi santim dikiyorsun önce. Bura bak ters kısmı. Dik dik.
Bu başlık mı?
Bak şuradan, bak yedi santimden şuraya, hayır hayır sadece burayı dik, ondan sonra devam ettireceğim ben.
He. Buradan böyle.
İlk kendimi yaptım.
Ha, şu mu?
Kız bu şey, burası tam denk yapamamışız. Ay ay ay.
Şu.
Her şey de yok, dikilmemiş daha.
Kabını ver, kabını ver. Dikilmemiş mi?
Dikilmemiş, daha dikilmemiş.
Alma alma. Şunlar diktim, yerleştirdim.
Kesmiyor yavrum, kesmiyor. Dur, al vereceğim. Şunu şuradan ayıracağım.
Anam bunlardan yok mu? Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir şey yaramıyor. Çok kötüler ya.
Bekleriz. Şöyle yeleklerimiz.
Deprem olunca burada böyle bir aktife olduğunu duyunca ilk işim hiç düşünmeden geldim. E, hocalarımız ne gösteriyorsa onu dikmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Oradaki üzüntüyü kat kat fazlasıyla yaşıyoruz. Orada onlar bireysel olarak, vücut olarak, e, düşünce olarak yaşıyor ama biz de burada aynen yaşamış kadar oluyoruz. Uyku, yemek, e, evde sohbetimiz, televizyon, hep yaşantımız oradaki insanları düşünmekle geçiyor. Yani çok etkilendik. E, genelde kış dönemi olduğu için kışlıklar dikmeye çalışıyoruz. İşte patik, e, şapka, e, yelek, e, hırka, e, şunları dikiyoruz. Çok e, ılık tutacak, e, şey sıcak tutacak. Kalbimizdeler. Ne diyelim? Çok zor durumdalar. Onları kalpten selamlıyorum ve seviyorum onları. Görmediğim halde duygularını yaşıyorum.
Ee, Ormek'in kursiyerlerindenim. Kendim birazcık dikiş biliyordum. Bu büyük felaket olduğu zaman hocamız Melahat Hanım'ın önderliğinde e, elimizi biz de taşımızın taşın altına koyalım dedik. Elimizden geldiğince e, vatandaşlarımızın da yardımlarıyla burada bunları yapıyoruz. E, Biz işte giyimi, üst giyim olarak şapka, patik, atkı, eşofman takımı alt üst, yelekler, hatta birkaç gün önce arkadaşlar burada ferace, uzun kadınlar için giyimler. Elimizden ne geliyorsa parçalarımızın bizi götürdüğü yere kadar hepsini yapıyoruz. Buraya açtılar bizi, hatta çaydı, börekti, pastaydı, hani bizi de memnun ediyorlar. Hani rahat çalışalım diye her türlü fedakarlığı yaptılar. Onlara da çok büyük teşekkürler ediyoruz. Hepimiz arkadaşlarımız adına. Her şeyimiz sıcacık ortamda elimizden geldiğince yapıyoruz.
Tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyor. Bu mübarek gecenin insanlığa barış, huzur, kardeşlik ve mutluluk getirmesini diliyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ben Kemal Zafer Özdemir, Karadeniz Haykonfet Bölge Temsilcisi. Beş gündür deprem bölgelerinde geziyoruz. on deprem bölgemizin onunu gezerek böyle gönüllerimizin tamamına Altınordu Belediyesi olarak bağışlarda bulunacağız. Altınordu Belediyesi diyor ki her can bize emanettir. Buradan Diyarbakır adına, kendi adıma değerli başkanım Aşkın Tören'e sonsuz teşekkür ediyorum.
Gel. Gel hadi gel.
Deprem bölgesi olan on bölgeyi gezmeye devam ediyoruz. Şu anki bulunduğumuz yer Antep'teyiz. Antep'teki farklı farklı dört beş tane ayrı ayrı gönüllüler ve derneklerle burada buluştuk. Ürünlerimizi teslim ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Bizler de hani bizleri bu zor zamanımızda yalnız bırakmadığınız için Allah razı olsun hepinizden. Çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz hepinize.
Şimdi bu deprem zamanında bu hayvanların böyle telef olduğu bir zamanda Aşkın Başkanımızın ta Ordu'dan düşürüp Gaziantep'e kadar gelmesi gerçekten bizleri gururlandırdı. Yani gurur duyduk, sağ olsun, var olsun Aşkın Başkanım ve bunun devamını da bekliyoruz başkanımızdan.
Antep'in Şehit Kamil ilçesine kadar gece beslemeye çıktık. Gönüllerimizle buluştuk. Mamalarını teslim edeceğiz. Biz de gelmişken canlarımızı beslemesini yapıyoruz.
Tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyor. Bu mübarek gecenin insanlığa barış, huzur, kardeşlik ve mutluluk getirmesini diliyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Elim olayda hayatını kaybedenleri ve acıları bir daha yaşatmasın. Buradan gereken dersleri, yani herkese açık bir şekilde bunların olmaması, bununla ilgili hem biz hak ederek oluşturmasını bize nasip etmesini etmeden bir hedef uğruna orduya taşıdık hemşehrilerimizi. Hatta komşu iller Yaman'a ulaştı ve onun e, teşekkür ediyorum. Yani tarihinin en önemli felaketlerinden birini ülkemiz yaşadı. Ee, ve şu anda da gene tarihi bir gün yaşıyoruz. Süreç devam ediyor. Ee, bu elim olayda hayatını kaybedenlere ve Allah'tan rahmet diliyorum. Acımız büyük. Yaralananlara, geride kalanlara hem sabır hem şifa diliyoruz. Allah bu gibi acıları bir daha yaşatmasın. Bundan gereken dersleri almamız gerekiyor. Dolayısıyla e, biz bütün bu tedbirleri alırken çalışmalarımızı da sürdürmek durumundayız. Ordu olarak çok büyük bir gayret gösterdik. Bütün hepinize teşekkür ediyorum. Partiler üstü bir çalışma oldu. Güzel bir çalışma oldu. Yani bu bizim için tek bir teselli. Tabii acılarımızı karşılamaya yeterli değil. Üzüntülerimizi kelimelerle ifade edemeyeceğimiz kadar büyük olduğu için ben de zorlukla bu ifadeleri kullanıyorum. Önemli katkılarda bulunduk. Gönlümüzden gelen çalışmaları hep beraber yaptık. Bu bina aynı zamanda hiçbir şey yapmadan, yani herkese açık bir şekilde gece gündüz çalışmalarını yaptı. Bizler de sizlerden aldığımız destekle faaliyetlerimizi sürdürdük. Dolayısıyla Ee, tek tesellimiz biz duygusunu bu olay çok canlı bir şekilde ortaya koydu. Hiç ayrım gözetmeden, yani bu işte insanlık ve değerler zincirinde ordumuz güzel bir çalışma yaptı. Onun için bütün milletimize tekrar başsağlığı diliyorum. Şu ana kadar beş yüz otuz iki kişi, altmış dört aile Ordu'ya geldiler. Ee, Adıyaman ve Malatya ilaveten Hatay ve Kahramanmaraş'a da yardımlar, destekler gönderdik. Ve büyükşehir olarak iki yüz altmış dokuz personel ve iki yüz on iki tır ve kamyonla birlikte araçlarla onlara katkıda bulunduk. Ee, burada hepsinin detayları var. Cenaze araçları dahil olmak üzere. Onları hem e, orduya taşıdık hemşehrilerimizi. Hatta komşu illerden, Giresun'dan da buna benzer şeyleri yaptık. Bu artık insanlık vazifemiz. Ayrım yok zaten. E, hepsi bizim kardeşimiz. Dolayısıyla e, yaptığımız çalışmalarla park bahçeler, mezarlıklar, yardımlar, yiyecek yardımı, makine ekipman yardımı, arazöz, su ihtiyacı, minibüs, yani e, özellikle yemek tırımız çok işe yaradı. Belki de herhalde rekor diye bahsedecek kısa bir sürede bir buçuk saatte e, hazır oldu. beş bin kişilik yemek tırımız Adıyaman'a ulaştı ve onun e, yani bizim görevimizi yaptık aslında. Yani burada fazla bir şey yapmadık ama bu dostlukları ve yaraların sarılmasında, dostlukların artırmasında katkısı oldu. Sıcak yemekleri dağıttık. Tabii on dokuz ilçemizin katkısı oldu. Hiçbirini ayırt etmiyoruz. Hepsinin birbirinden kıymetli katkıları oldu. E, hepsine de teşekkür ediyoruz. Yaptığımız çalışmalar bitmeyecek. Yeni normal dediğimiz dönemde buraya e, yeni aileler gelecek. E, oradaki çalışmalarımız bitmedi. Şimdi orada bizim sadece bizim iki yüz altmış dokuz kişimiz var. Ordu'dan ise bu rakam e, bin sekiz yüz seksen iki personel e, bölgede şu andaki rakam. Ordu'nun toplam şeyi bugün itibariyle dört yüz seksen sekiz adet iş makinesi, yüz otuz dört tır ve kamyon yardım malzemesi gitti. Bunlar önemli katkılar. Her iki deprem yaşandı. Binalardaki hasar durumunu yedi yüz yetmiş iki muhtarımıza sorduk. Onlardan gelecek şimdi cevabı e, alacağız. Ve bu arada da binalarda Bütün e, Ordu'daki bina stokunda, yani Ordu ilinde başta e, şeylerimiz olmak üzere e, Ordu, Altınordu, Fatsa, Ünye, e, Perşembe e, olmak üzere e, diğer on dokuz ilçede de e, bu depremin etkilerini hem inceliyoruz hem de kesik kolon ve kiriş varsa bunların tespitini başladık. Çünkü burada çok kapsamlı bir çalışmayı biz zaten başlatmıştık. Onun şimdi devamını sürdürüyoruz. Çünkü e, Kuzey Anadolu fay hattında bulunuyoruz. Oradaki yapı stokunun Altınordu'da özellikle e, çoğunun eski olduğunu biliyoruz. Biraz sonra İlhan Bey de bilgi verecek. Bu arada e, Fatsa biraz daha yeni. Ünye e, Altınordu'dan sonra ikinci geliyor. Diğer ilçeleri de e, e, daha evvel sizlerle yaptığımız toplantıda etüt ediyoruz. Bu, bunlardan sonra e, karotlarda alınarak bu denetim sistemini e, daha süratli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ve onun e, ve büyük şehir olarak oluşturmasını bize nasip etmesini diliyorum. Bizim bu elin olayda.
Tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyor, bu mübarek gecenin insanlığa barış, huzur, kardeşlik ve mutluluk getirmesini diliyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Allah eksiğinizi vermesin.
Devletimiz tamam diyene kadar biz buradayız inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olasın başkanım.
Büyüklerinize selamım var.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Allah geçmiş etsin.
Bir makarna desen hemen veririm. Buna mı vereyim? Tamam hemen. Ablacığım şuna da makarna koyabilir miyiz? Hemen verdim burada.
Biz ordunun selamını getirdik.
Teşekkürler.
Devletimiz ilk günden itibaren burada.
Allah kaza beladan korusun.
Estağfurullah.
Ha.
Rabbim sizlere sağlık versin.
Allah çoluk çocuğa yardım eylesin.
Amin. Amin.
Ha.
Tüm orduların selamı var amcam. Geçmiş olsun. Allah beterinden, afetlerden korusun.
Allah kaza beladan korusun.
Güzelsin böyle. Ha? Ne kadar güzelsin böyle sen. Kardeşin var mı? Yok mu? İki ablan varmış senin. Ayak şeyde kalmasın. Eşinize, ailenize selamlar. Al bakalım. Kaşığını da vereyim sana. Hadi afiyet olsun yavrum. Makarna vereyim mi? Var mı hasarımız? Yok. Peki, geçmiş olsun. Buyurun. Şimdi sen burada yiyecek misin? Geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Afiyet olsun kardeşim.
Ordu Belediyesi'ne teşekkür edeceğim diyorum ama bu teşekkürler olacak bir şey değil. Bu zor günde bizi yalnız bırakmadı. Depremin birinci günü, ikinci günü bize yemek çıkardı. Üç gün yemek verdi. Bir yemekle de kalmadı. Çadırlarımızı kurdu. Sağlıkta bize yardımcı oldu. Çocuklarımızı giydirdi. Yani Altın e, Ordu Belediyesi'ni yani biz belediye olarak artık kabul etmiyoruz. Kardeş olarak kabul ediyoruz. Allah razı olsun. Bu da Ordu Belediyesi'ne, Ordu insanına, Ordu halkına sözümüz olsun. Adıyaman'ı tekrar Adıyaman yapabilirsek hepinizi misafir edeceğiz. Biz size hizmet edeceğiz bu sefer. Allah razı olsun. Ordu Belediyesi'ni de burada istiyoruz. Zor günleri atlatana kadar burada istiyoruz.
Merhabalar, ben Adıyaman merkezde yaşıyorum. Deprem deprem bölgesindeyiz şu an. Adıyaman, Adıyaman'a Ordu Belediyesi, Altınordu Belediyesi geldi. Biz bu mahalledeyiz. Altınordu Belediyesi'ne gönüllü olarak yardıma geldik. Ee, çok sağ olun. İlk günden bu yana desteklerinizi hiç eksik etmediniz. Her gün sıcak yemek, yedi yirmi dört, üç öğünde de yedi yirmi dört yemeklerimiz dağıtıldı. Herkese çok teşekkür ederim. Belediye başkanımıza özellikle çok teşekkür ederim. Ee, buraya gelen yemek ekibimize çok teşekkür ederim. Çok iyi insanlar. Herkese e, çok dolu, e, sevgi dolu e, öpücüklerimizi, sevgilerimizi gö- gönderiyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.
Tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyor. Bu mübarek gecenin insanlığa barış, huzur, kardeşlik ve mutluluk getirmesini diliyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyor. Bu mübarek gecenin insanlığa barış, huzur, kardeşlik ve mutluluk getirmesini diliyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.